Rahimin, sen güzeller güzeli, güzellerin en güzeli, sen kullarının vekili, sen bütün Türkistan'ın bekçisi, sen onun her şeyi ve bütün dünyadaki insan aleminin sahibisin. Ey ulu Allah'ım, okutturmuş olduğun Kur'an-ı Kerim hatmi şeriflerimizi izzetinde kabul eyle ya Erhamer Rahimin, huzurunda kabul eyle ya Erhamer Rahimin. Bütün Türkistan şehitleri adına okunan Kur'an-ı Kerimimizi şu anda bizlerle beraber olan, yüce ecdadımız olan bütün Türkistan'ın, Allah'ım o güzel ecdadımızın ruhları bizlerle beraber olup, kabirleri bu güzel Kur'an-ı Kerim'in hatmiyle Allah'ım güçlensin, kuvvetlensin. Onların güzel kabirleri Kur'an-ı Kerim'in gücüyle dolsun, şahlansın, ayaklansın.
Amin.
Biz aziz millete, bu aziz Türklüğü, aziz güçlüğü bizlere emanet etmiş, etmiş olan yüce ecdadımızın ruhları şad olsun. Kur'an-ı Kerimlerimizden, bizlerden, bütün dileklerimizden, isteklerimizden kendileri kabul buyurup, bizlerle birlik olup şu aziz milletin ayağa kalkmasında onların yardımları eksilmesin ya Erhamer Rahimin. Ey ulu Allah'ım, bütün ecdadımızın ruhaniyetleri Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın bütün nurlarıyla pür nur olsun.
Amin.
Ruhları şad olup şu anda bizlerle buluşup, bizleri de kendileri gibi şahlandırıp, onlar gibi güçlendirip, onlar gibi ayağa kaldırıp, onlar gibi biz vatanımıza, milletimize, sancağımıza, yüce bayrağımıza, Allah'ım hizmetler yapmamıza her biri seferber olsun ya Rabbil Alemin.
Amin. Amin.
Gelen onlar, işi bitiren onlar, her şeyi yüklenip bizim için gözyaşı döken onlar, yine ahiretten, o güzel ikinci dünyadan bizleri idare eden yine onlar. İşte aziz milletimizin aziz ruhaniyetleri, şiirleriyle, canlarıyla, bizlere bırakmış olduğu güzel kitaplarıyla, ilimleriyle tekrar bizi sulandırdılar, tekrar bizi şahlandırdılar, tekrar bizi cahillikten kurtarıp birliğe davet ettiler. Ey ulu Allah'ım, vatanımızın, istiklalimizin selameti için eller açtık, ellerimizi sen boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Bütün Türk İslam aleminin, Türkistanlılarımızın her ferdinin bir teki ziyan olmasın ya Rabbil Alemin. Bölücülüğe hayır Allah'ım. Yeterince bizi Kazak, Uyghur, Özme, Özbek, Türkmen diye ayırdılar. Allah'ım bu gurbetlerde bizi ayırmak isteyenlere sen yine fırsat verme. Şu nefsimize kanıp da Allah'ım bizi paramparça etmek isteyen şeytana bizlere teslim etme.
Bütün Türk İslam aleminin düşmanlarına bizleri teslim etme. Onları keyiflendirip Allah'ım onların yüzünü güldürme. Bütün milletimizi birlikte, sen beraberlikte şahlandırarak toplanmayı nasip eyle. Aziz milletimize, Türk İslam aleminin her ferdine, bu yüce ecdadımızın bütün bu evlatlarına güç, kuvvet, iman nasip eyle. Onlara vicdan ver ya Rabbi. Milliyetçiliğin en aziz ulvi hallerine çıkmayı nasip eyle. Vatanımızı, milletimizi, birliğimizi söndüren bütün küffarın, bütün şer ordusunun ateşini nura gark eyle ya Erhamer Rahimin. Ey ulu Allah'ım, aydınlarımızın, kadınlarımızın, erlerimizin, bu güzel çocuklarımızın her birini Allah'ım sen yine aziz eyle. Aziz yaşat, aziz sana kavuşmayı nasip eyle. Sensiz varalmayımız vatanga, sensiz hizmet beralmayımız milletke, sensiz güç bilek bolup kol beralmayımız yiğitlerge. Sen güç kuvvet ver, ol emrinle bizleri Allah'ım şahlandırıver. Ey ulu Allah'ım, bir tek Türkistanlı gaflette kalmasın, bir tek Şark Türkistan'ın ferdi küffara yem olmasın, bir tek Şark Türkistan'ın ferdi küffara nefse yenilmesin, vatanımıza hayırlı ferd olsun. Bizden bekleyen vatanımızın bütün Allah'ın beklentileri burada da olsa, her yerde de olsa, her yerde güç kuvvet bulup vatana hizmet veralsın ya Erhamer Rahimin. Ey ulu Allah'ım, yaşayan bütün Türkistanlarımıza, yaşayan bütün Türk ellerine, yaşayan bütün Türk İslam alemine Allah'ım sen nurunla aydınlanmayı nasip eyle. Nurunla gerçeği, hakikati görmeyi nasip eyle. Karanlıklardan kurtulmayı, kapkaranlıklardan